Onu kendi makinende şey kurabilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Ama senin kendi makinende kurabiliyorsun.
Benim adım böyle arkadaşlar. Bakın burada adam değiştirme var.
Ha. Neyse.
Buradan şeylere bakıyoruz.
Sende her türlü yok. Şeyde ofisteki sunucuda mı?
Ve ben karakter değiştireceğim. Hemen.
Evet, orada var.
Sizi çok beklemedim inşallah. Bir gün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Tanıdığınız gibi.
Hı.
Ben şunu alayım.
Neyse, bir ara müsait olduğunda bak şimdi şey gerek yok. Bence download'u kapat.
Şimdi başlayalım. Ben yeni bir harita yaratacağım.
Yani çok şey değil. Uğraştıracak gibi. Dur bir saniye. Arayayım mı seni bakayım?
Yanlışlıkla bir şey oldu. Arkadaşlar neyse. Ben de şey çıkıp girdim. Neyse.
Yok yok.
Bana başladım. Arkadaşlar.
Yani o server zaten yüklediğin server aslında. Yani download
Yani şimdi
bir şey onu ben de anlayamadım. Yani acaba o online'daki şeyi hani bu bizim istediğimiz online'da yapamaz mıyız?
arkadaşlar birazcık babamın sesi olabilir. Ben ağaçlarda doğdum ya. Bu ne?
Yapmaya izin vermiyor mu acaba? Hani o da bir aklıma geldi.
Ben buradan bir başlayayım.
Online olunca çünkü
Sonra madene inerim.
yok, online biraz daha kısıtlı ya.
Dur.
Hani acaba ondan dolayı izin vermiyor mu? O da olabilir. Hani bu işlem online'da olmaz.
Şimdi bunu kırayım.
Orada ne yaparsın?
Çünkü çıkacağım.
Evet. Şey hani en azından şimdi bu projede şeylerle o diğer arkadaşlarla çözeriz. Tamam.
Tamam. Tam oldu şimdi.
Hadi sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Yok değilmiş. Yani son o yaprak bitmiyormuş. Tamam. Bir aşağı ineyim, sonra toprak toplayıp ağaca tekrardan çıkacağım.
Şimdi durun. Tamam. Ne oluyor ya? Heh. Şimdi oraya çıkacağım. Ya basamadım. Ne oluyor ya?
Hanımefendi. Ha, tam onu konuşuyorduk şimdi Mehmet'le.
Tamam.
Hı.
Şimdi buraya ağaca bir çıkayım. Tamam. Abo.
Tamam.
Başka bir videomuzda arkadaşlar.
Peki.
Yani birisiyle buluşmaya çalışacağım.
Tamam.
Öyle. Babamla buluşurum ben. Bence şimdi madene ineceğim.
Tamam. Tamam.
Malzemeler yapmalıyım. Tamam. Şimdi çubuk bir tane yapalım.
Tamam. O zaman adamı ara. Hani de ki işte bir şey.
Ben buralardan başlıyorum. Çünkü yani çok da yapmayı bilmiyorum.
Aynen aynen.
Siz yorumlarda yani yapmayı nasıl yapacağını abi diye söyleyebilirsin.
Hani ihtiyaçlar. Hani orada aslında arkada tabii yani o adamın ağzından dinlemekte fayda var. Tabii.
Yani ben öğrenebilirim aslında. Ama sizin de yardımınız da tam olur arkadaşlar.
Tabii. Aynen.
Şimdi durun. Şunu şuraya koyayım. Ben ağaç gezer oldum ya.
Tamam tamam.
Tamam, bundan bir tane, bundan
Bu kablo firması mı kablo makine üreten?
bundan alayım, belki şey yaparım.
Ha, peki bunlarla ne yapacağız biz? Yani iş ortaklığı mı?
Mesela kılıcımızla şunu da elimize alalım.
Ha.
Tamam, kırılsın.
Hı, hı.
Aşağı mı düştü? Yok. Neymiş? Küçücük şey. Ben şimdi buradan inmek istemiyorum ama madene gitmek için mecburen inmeliyim.
Neyi anlamadım? Kim?
Ama şimdi nasıl buraya çıkacağım ama neyse.
Ha, ha. Şey mi yapsak?
Ben birazcık ağaç toplayayım.
Biz mi girsek toplantıya? Hani Ozan'ın
Kaçmayla toplamıyorum. <gasps> Abo.
Yo, Ozan'a ihtiyaç var mı?
Sanki toprak ağaç gibi olmuş bu.
Hani biz mi anlatalım?
Benim yaptım. Bir şuraya çıkmaya olmuş olsun. Şunu da şuraya dikeyim. Ağacın altında ağaç. Ne?
Tamam, tamam. GMM mi? O GMM.com.
Tamam. Neyse. Ben buraya gelirim.
Ozan nerede? Ürünlerimiz.
Ama madenden nasıl ineceğim?
Hı.
Maden de zenginler yeri.
Ne yapacağım ki şimdi?
Köpürtürüz.
Bir de oraya nasıl zıplayacağım?
Hmm.
Oo, suyun karışımı.
Ha, bu explosive bu işte. Bir şeydeki makine bu.
Çıkamam bir de. Ben hemen Game Mode 0'ı alıp uçma şeyi...
Ha, onu yok.
Hayır yani.
Yok. Ha, bak bak, eğer varsa o zaman dur sana şey yapalım ya.
Şimdi bir şöyle yapalım.
Bak böyle bir şey sormak istiyor.
Bilmeyenler varsa öyle yapınca her şeyi alabiliyorsunuz.
Yok.
Ben uçma şeyini bulmalıyım. Dur.
Ha, bu işte. Bu fırınlar falan filan o.
Ha, şuradaydı diye hatırlıyorum ben.
Evet. Evet. Evet.
Heh, burada. De takalım kendimize. Bakalım uçacağız mı?
Hmm.
Ha, anladım o.
Hmm.
Tamam arkadaşlar.
Fikir değil de bunlarla bir iş ortaklığı yapabiliriz. Evet.
Şimdi
Bu ne?
buradan Game Mode 0'ı çevireyim.
Line control system.
Yani ölümlük
Bu ne? Line control system.
olacağım sandım.
Nerede? Safety.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır. Ben burada büyük bir mücadele yaşıyorum. <gasps> Hayır. Öldüm.
Evet. O şey güvenlik diye şey var.
Nerede öldüm acaba?
Yani dediğim gibi hani o şey
Eşyalarım kayboldu mu? Ya nerede ölmüştüm ki ben?
biz gireriz.
Şimdi en baştan eşyaları yapmak gerekiyor arkadaşlar. Ne değişik oldu. Bir baktım eşyalarım gitmiş.
Hmm. Yani sorarız hani eğer şey girmek istemiyorsa.
Yani ben düşürdüm aslında. Daha doğrusu.
Hı hı.
Şunu kırayım bir. Şimdi kötü oldu. Ne oluyor? Ben ne yaptım ya? İyice bir kötü oldu. Abo. Abo düştüm. İnşallah akşam olmadan koyun keseyim şimdi.
Dur bir saniye.
Gel bakayım koyun. İki tane koyun var orada.
Evet.
Gel. Yok koyun.
Evet.
Koyun gel yani git demeyeceğim. Gel koyun. Koyun gel. Koyun avlamakta pek iyi olmadığım açık.
Evet.
Şimdi gel bakayım koyun.
Şey.
Koyun gel.
Tamam.
Koyun nereye kaçıyorsun?
Yani bir sorarız eğer şey yapacaksa, katılmak istiyorsa katılır, olmazsa biz konuşuruz.
Nereye kaçıyorsun? Ya bir koşamadım. Tamam.
Şimdi yerime buradan gitmiştim ben.
Evet evet aynen. Aynen. Tamam. Anlaştık.
İskelet sesi duydum.
Oldu. Hadi görüşürüz. İyi. Ha, ara ara ne demek.
Vallahi iskelet sesi.
Hı hı. Aynen. Tamam oldu.
Ha, inek. Şu. Şu. Neyse ağaç kırayım. Belki sonra Brawl Stars'a geçerim mi arkadaşlar? Sizden 10.000 like bekliyorum arkadaşlar. Her videomu çok az like geliyor. Yani ben de üzülüyorum birazcık.
Nur Hanım nasılsınız?
Bazı videolarıma 2 like geliyor falan filan.
İyi, ne yapıyorsunuz?
Yani sizden bayağı bir like bekliyorum arkadaşlar.
İyi, <laughs> biz de çalışmaya çalışıyoruz evden.
Benim için yani. Bunu da yaparsınız arkadaşlar.
Sizde bütçeleme falan, bütçeleme ile ilgili.
İneği alttan vurdum. İnek orada sıkışmış mı?
Ha iyi. İyi iyi bakalım.
Aa, vallahi sıkışmış.
Ha yok. Hı, hı,
Kaçamıyor da. Ne ayak. Oraya bir de nasıl girdi o?
hı, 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 hı.
Şuradan bir kırayım.
Yani yapabileceğimiz bir şey varsa diyeceğim ama tabii ki bir şey yapamıyoruz. <laughs>
İnek. Üstün dedim de ineği vuramıyorum.
Keyfiniz yerinde, sağlığınız, sıhhatiniz, iyi, çocuklar nasıl?
Ben öldürürüm böyle.
Şey iyi, süper. Hani en azından şey kadın gel ha ya hmm.
Burayı kapatayım. Hayır, oraya değil. Burası benim güvenli bir evim olsun. Hayır, orası.
Ha, siz yani gelmesini istemediniz. Ha. Tabii tabii aynen bizde de aynı şekilde de. Tabii.
Bir de arkadaşlar şöyle eğilebiliyorsunuz. Öğretim bilmiyorsanız.
O sitenin içinde birisi var.
Bakın. Buna iki kez basıyorsunuz.
Yoksa siz mi yaşıyorsunuz orada? Aa öyle mi?
Öyle eğiliyor.
<laughs> Hadi bakalım. İyi hadi bakalım.
Tamam. Şimdi burası benim evim oldu.
<laughs> İyi bu şeyler bitsin bir ara bir yere gideriz.
Arkadaşlar babam biraz konuştuğu için özür dilerim.
Şey atarız. <laughs> Stres atarız.
Ama sizden bol bol like bekliyorum yani. Neyse.
İyi bakalım. Kendinize iyi bakın o zaman.
Abo.
Görüşmek üzere.
Elma düştü.
Sağ olun. Sağ olun.
O üç tane elma düştü.
Sağ olun. Bay bay.
Ben şimdi ne yapacağım ya? Küçücük bir ev. Yani bundan da bir şey yapılmaz. Bundan yapayım. Bir tane de bundan. Tamam, şuraya koyayım crafting table'ımı. Bundan, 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 bundan ve bundan. Şey yapsam mı acaba? Yok, o şey mi harcarım? Yok, olmaz o.
Ha, bir şey düşüneceğim. Şey yapabiliyor muyum? Ya şeyde yapsaydım merdiven. Akşam oldu, ben de yatak yapamıyorum. Arkadaşlar. Demek ki akşama geçireceğiz. Yemek sıfırı alsaydım işte yapabilirdik. Arkadaşlar yani şimdi birazcık Game Mode çok sıfır oldu da nasıl açıldı burası?
Merhabalar, nasılsınız? İyi, dalmışsınız galiba işlere.
Tamam mı? Ne yapacağız?
Ha, sesinizden belli hani.
Bunu yapayım.
Çok odaklanmışsınız galiba.
Ne? Nasıl buralar açılıyor? Hiç anlamıyorum.
Tamam o zaman yani başka bir çaresi yoksa onu
Ya. Enderman gelmedi değil mi? Evimi soymuyordur inşallah Enderman.
şey bir baksın da umarım bulurlar diyen. Hı. Ha, iyi iyi. Tamam, süper. Mehmet için aramıştım ben sizi.
Enderman gelirse fena bir şey yapar.
Şimdi normalde biz seçerken onaylaması için Fiona değil mi?
Yani ölür. Burayı kırabilir bence.
Ha, Fiona'yı seçtik. O onayladı mı? Hani ondan bir dönüş oldu mu? Onu bir sorayım size.
Soyulmuyorum inşallah. Soyulmuyorumdur ama soyuluyorsam işim bitti ki benim. Dur, Game Mode 0 yap, yatak alayım. Ben çünkü akşamı geçiremem.
Yok ama onun şimdi şöyle, biz request açtık ya. Şimdi request açarken Mehmet öneriyormuştu.
Ben oyunda hiç akşamı geçiremiyorum.
İşte onaylaması için birisini seçmemiz gerekiyordu.
Game Mode illa da 0 yapıyorum yani arkadaşlar.
Biz de dedik ki Fiona ismi orada da vardı.
Şimdi
Bir 3-4 kişi vardı orada listede. İşte biz Fiona'yı seçtik. Büyük ihtimal request bizden sonra Fiona'ya düşüyor.
ben oraya koymayacaktım.
Onaylaması gerekiyor ki de aksiyona geçsin.
Dur dur. Hayır, öyle değil.
Ama gene de ben şimdi Frank'a şey yapacağım, ileteceğim.
Game Mode 0'da uyumayacağım arkadaşlar.
Hı. Frank'a ileteceğim. Hani o bize şey yapsın, yönlendirsin.
Ne oldu ya? Ha. İyi ki çıkmamışım.
Tamam. O şekilde. Bir bakalım o ne diyecek.
Ah.
Ama benim tahminimce hani Fiona da eğer approval'ı görmediyse onda takılmıştır.
Ya ben buradan çıkamam ki.
Hı hı. Tamam. Tamam oldu. Şimdi atıyorum. Şimdi atıyorum.
Şimdi abo.
Hı hı. Tamam. Oldu. Sağ olun.
İlla da bir yere mi kıracağım şimdi ya? Ne oldu ya? Tavuk, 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 tavuk. Ben burada sıkıştım kaldım. Tavuk gitme. Okum olsaydı. Ha, kırmasa mıydım? Ha, neyse dışarı çıktım bari. Tavuk gel, öldün. Tamam, çok iyi. Kralların avcısı benim. Orta ilki gelmiyor. İlki ne yani? İyi ki. Ne?
Anlamadım ben ya. Ya. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Durun.